Hepinize yeniden merhaba. Füzyonumuzun açıklandı takvimi. Ee, yani parça çağrı zaten. Biliyorsunuz parça çağrıları devam devamlı anlatıyor olmam birazcık insanları sıkabilir ama yine de anlatmakta her zaman fayda var. Çünkü bazen bir şeyleri değiştiriyorlar, bir şeyler ekliyorlar veya oyuna yeni başlamış birileri oluyor ve bir önceki videoları izlememiş oluyor. O yüzden onlara yönelik bir video. Zaten siz bundan önceki üç, beş, belki yedi tane füzyon videosunu izlediyseniz sizin için zaten sıradan şeyler. O yüzden yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz öncelikle kanala. Burada genellikle bilgi içerikli videolar oluyor. Yayınlarda da eğleniyoruz. Yayınlara da sizleri beklerim. Çünkü oyuna bu arada çok fazla yeni başlayan arkadaş oldum. Farkındayım. Öncelikle parça çağrının nasıl olduğunu sizlere anlatmak istiyorum. Parça çağrılarda size oyun aslına bakarsanız etkinlikleri yapıp bedava bir efsanevi veriyor. Bedava olup olmayacağı artık sizin e, kaynaklarınızı nasıl yönettiğinize göre değişir veya kaynaklarınızı nasıl harcadığınıza göre değişir. Yine de iki tipi var bunun. Şu ankisi parça çağır, bir sonraki e, karakterlerle falan birleştirip tam anlamıyla bir füzyon. Bunda sadece e, karakterin parçalarını toplayıp bu karakter parçalarını birleştirip elimize Zinogre'yi elde etmiş oluyoruz. Elimize geçirmiş oluyoruz. Açıkçası gerçekten bu genel olarak genel hatlarıyla kolay bir e, par şey oluyor. Füzyon oluyor. Sebebi ise hiçbir karakter kasma derdimiz yok, onu yapma derdimiz yok, bunu yapma derdimiz yok, kaçırdım kaçırmadım derdi yok gibi düşünebilirsiniz. Açıkçası birazcık e, kolay, yalan yok. Ama burada atlanılması gereken veya atlanılmaması gereken şeylere bakmamız gerekiyor. E, hangi taşımız var veya enerjimiz mi var, karakter kasmamız mı gerekiyor, paramız mı var, paramız mı yok gibi e, değişkenler var ortada ve bu her hesaptan her hesaba değişiyor. Bazılarında genel olarak her şey olduğu için çok rahat geçiyor. Bazıları ise genel olarak çok az kaynaklar olduğu için gerçekten çok zorlu geçiyor. O yüzden genelde bu videolar herkese yönelik oluyor. A kişisinden tut B'ye, C'ye, D'ye gibi ilerleyen senaryoları ben sizlere anlatmaya çalışıyorum. Girişi yaptıysak siz de bir beğeni, bir yorum, bir de abone olursanız çok sevinirim. Şimdi bu etkinliğimiz genelde on dört gün sürüyor. Ya bu da on dört gün. on birinde başlayıp yirmi dördünde bitiyor. Totalde on bir gün, on dört gün süren. İlk başta şampiyon eğitimi etkinliğiyle başlayan, pardon turnuvasıyla başlayan ve bu turnuvanın birinciliğine on ekstradan fragment veren, parça veren bir etkinlik, bir turnuva var. Ve ardından Ejderha da aynı yerde gelmiş ve Dungeon Divers da aynı yerde gelmiş. Ve bunu severiz aslına bakarsanız. Sebeplerini de anlatacağım. Ee, zindan dalgıçlarıyla beraber turnuvanın bir araya gelmesi demek gerçekten çok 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 değerli. Neden? Çünkü biz zindan dalgıçları yaparken bir yandan da bir, bir zindan turnuvası yapabiliyor olmamız bir taşla iki kuş vurmamız anlamına geliyor ve tamamıyla füzyonlarda bir taşla iki kuş vurmayı hedefliyoruz. Öncelikle birinci günümüze baktıktan sonra gelin bir de toplam ne kadar parça elde edebiliriz onlara bakalım. yüz otuz beş parça edebil-, elde edebiliriz. Bu yüz otuz beş parçanın yirmi tanesi turnuvalardan, turnuvaların birinciliğinden daha doğrusu, hatta belki ikinciliğindendir. Şuradan bir bakmak gerekirse bir kontrolümüzü sağlayalım. Yanlış bilgi vermeyeyim sizlere. Ejderha turnuvası buradan beşimizi alıyoruz her zamanki gibi. Bir dakika, özür dilerim. Ejderha turnuvasında değil, şampiyon eğitim turnuvasında var. Buradan beş beş onumuzu aldık. Bu çok güzel bir ödül bu arada. Buradan da beş ve on alabiliyormuşsunuz. Bu da güzel. Buradan sadece sadece ve sadece bir parça almak yerine, yani sadece sadece on parça almak yerine ikinci olan adam da beş parça alabiliyor. Bunun şöyle bir güzelliği var. elli level hesaplarda, kırk level hesaplarda, altmış level hesaplarda füzyon yaparken birinci olmak gerçekten çok kolay oluyor. Ve o kadar basit bir şekilde füzyonu yapıyorsunuz ki anlatamam. Bu füzyon zaten genel olarak kolaya benziyor. Sebebi ise bir iş birliği füzyonu olduğu için herkese aslına bakarsanız bedava vermeye çalışıyorlar gibi duruyor. Yani biz turnuvalardan asla birincilik elde etmesek bile toplamda yüz on beş tane parçamız var. Şimdi burada bir şeylere karar vermemiz lazım. Biz taş açmak istiyor muyuz? Taş açmak istemiyor muyuz? Şimdi öncelikle elinde taş açmak isteyen, taşı olan ka-, e, hesaplar için konuşuyorum. Ee, yüz on beş parçamız var, toplam on beş tane atlayabiliriz. Genellikle ben buralarda tamamıyla sizlere şunu tavsiye ederim. Taşınız varsa zindan dalgıçlarını atlayın. Bu kadar basit. Enerjiniz varsa zindan dalgıçları kal-, kalsın. Enerji ve taşınız varsa zindan dalgıçları kalsın. Paranız yoksa artifact enhancement'ları, yani kalıntı iyileştirmeleri atlayın. Genel olarak yapmanız gereken şeyler bunlar. Atıyorum mesela buz golemindeki olay, mesela buz goleminin ikinci gününde başlayan bir zindan dalgıçları Ateş Şövalyesi'nin birinci gününde bitiyor. Birinci gününde değil, ikinci gününde bitiyor aslına bakarsanız. Siz tam buralarda enerjilerinizi doğru şekilde hızlı hızlı harcamanız lazım ki zindan dalgıçlarını getirin ve, e, rahatlıkla kalıntı iyileştirmeleri atlayabilin gibi kendinize bu tarz rotalar çizmeniz gerekiyor. Demek istediğim şey masum görünüyor. Buradan başlıyoruz. Yani özür diliyorum. Buradan başlıyoruz. İkinci gününde başlattı bize. on beşinde başlattı. on beşinde biz kasmaya başladık. Başladık. Burada Ateş Şövalyesi ile beraber bitirmemiz gerekiyor. Ateş Şövalyesi ile beraber bitirdiğimiz zaman burada artık şampiyon eğitimine girip sefer yapmamız gerekiyor.
Genel olarak durumlar bu şekilde. Dungeon Divers'ta mesela burada başlıyor yine. Yani Örümcek'te iki gün içerisinde bayağı bir Dungeon Divers yapmanız gerekiyor. Yani kısadan hisseye, yani taşı olan insan bu füzyonlarda çok rahat ediyor. O yüzden her zaman taşlarınızı füzyonlara biriktirmenizi söylerim. Taşı olan insanın rahatlığını size şöyle söyleyeyim. Bu zindan dalgıçlarının her biri dört bin beş yüz beş bin enerji arasında. Yani totalde sizin on beş bin enerji kazanıyorsunuz gibi bir şey söylemeyeceğim. Çünkü zaten burada da iki bin enerji var. Ama totalde neredeyse altı bin enerji, yedi bin enerji kar etmiş oluyorsunuz on beş gün içerisinde. Yani harcamak zorunda olmadığınız bir on beş bin enerji oluyor. Pardon, altı bin gibi bir şey oluyor yani. Çok da bir şey değil belki. altı bin, yedi bin gibi bir, e, enerji oluyor. Veyahut üç bin veya beş bin enerji olup yirmi yirmi beş bin silver oluyor. Yani aslına bakarsanız taşın size getirisi bu şekilde oluyor. Eğer sizin taşınız yoksa ne yapmanız lazım? Taşınız yoksa sadece bir tane etkinliği, bir tane e, taş açma etkinliğini veya turnuvasını atlayabiliyorsunuz. Çünkü e, iki tanesini atlarsanız çok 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 sıkıntı. Ya şampiyon chase atlamanız lazım on on beş olan ya da şampiyon training, pardon, şampiyon Summon Rush nerede? Summon Rush da aşağıda. Onda da on beş var. Genelde bunlar on beş oluyor. Yani on artı beş oluyor. onu alıp beşi almayabilirsiniz veya beşi alıp onu almayabilirsiniz. O şekilde bir şeyler oluyor. Dediğim gibi ya Summon Rush'a atlayacaksınız ya Chase'e atlayacaksınız. Summon Rush ile Chase arasındaki fark, yani toplu çağırma ve e, şampiyon takibi arasındaki fark da şu. Şampiyon takibinde puan kasmak gerçekten çok basit. Bu devamlı devamlı yapılabilen füzyonları yaparak şu şekilde göstereyim sizlere bunu. Buradan devamlı devamlı bu füzyonları yaparak puanları elde edebiliyorsunuz. Geniş ağzı bir defa füzyonladıysanız yine de tekrardan füzyonlayıp buradan puan alabilirsiniz. Kalıntı bekçisinden puan alabilirsiniz. Hala hazırda elinizde beklettiğiniz adamlar varsa bunları çağırıp buralardan puan alabilirsiniz. O yüzden genel olarak, genel anlamda şampiyon takibi daha kolay oluyor. Ama Summon Rush'ın da işi basit. Summon Rush'ı da genelde yedi ila sekiz, belki altı sarı taşa çözmüş oluyorsunuz. Geri kalanında da tüm etkinlikleri yapmak durumundasınız. Çünkü turnuvaları kazanmadığınız takdirde zaten kazanabileceğiniz miktar yüz on beş. Adamlar da size demiş ki ya Summon Rush'a atlayın ya Chase'e atlayın. Genelde burada Summon Rush'a atlamak mantıklı çünkü Chase'e gelene kadar bir on gün var. on gün içerisinde Clan Boss e, bayağı bir taş atacağını tahmin edersek, şanssız değilsek daha da doğrusu, Chase yapmak daha basit olabilir. Hali hazırda elinizde taş olmasa bile Chase'e gelene kadar, yani şampiyon takibine gelene kadar işleri kolaylıkla halledebilirsiniz.
Ee, genel toplamda bu şekilde. Günü gününe ne yapacağınızı söylemek birazcık saçma olabiliyor. Çünkü ben de şu anda iki bin dört yüz enerji birikmiş durumda ve bir anda zindan dalgıçlarını tamamlayabilirim. Ee, veyahut başkasında gerçekten çok fazla enerji vardır ve yine bir anda zindan dalgıçlarını bitirebilir. Ee, o yüzden şurada şunu yapın, burada bunu yapın gibi bir şey söylemiyorum. Genel olarak yapmanız gerekenleri a, anlattım diye düşünüyorum. Ama eğer sizin elinize taş yoksa ve tüm etkinlikleri yapmak zorundaysanız zindan dalgıçlarına çok önem gösterin. Zindan dalgıçlarında neler yapacağınız çok önemli. Zindan dalgıçlarını tamamıyla zindan turnuvalarına denk getirin ve bu şekilde rahatlıkla yapabilirsiniz. Şampiyon eğitim etkinliklerinde veya turnuvalarında da benim iki tane şampiyon eğitime e, videom var. Onları kanalda bulun. E, ben belki buralara kartlara bir yere e, koyarım. Kartlara bir yere koyduğumda oraya tıklayın ve izleyin onu. E, eğer ihtiyacınız varsa şampiyonları nasıl eğitebilirim adlı videoya. Oradan bakabilirsiniz ve çok rahat bir şekilde şampiyon eğitimleri yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, karakter hakkındaki yorumlarımı zaten bundan bir önceki videoda yapmıştım. İsterseniz o videoyu dönüp de izleyebilirsiniz. İlk in- incelediğim karakter Zinogre'ydi. Ee, belki bu, bu videodan sonra bir de Zinogre ile ilgili ayrı bir video ona özel yapabiliriz. Onu yorumladığım, onun hakkında düşüncelerimi paylaştığım bir şeyler yapabiliriz dediğim gibi. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, videoya abone olmayı unutmayın. Aslında bugün normalde Kum Şeytanı videosu gelecekti. Ee, ama ya yarına sarktı ya da biraz daha akşamına doğru atabilirim. Kendinize tekrardan söylüyorum. İyi bakın. Ee, bay bay.